Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Memleket Partisi ayrılıklara başladı. Edirne'de Memleket Partisi'nin 3 milletvekili adayı istifa ettiğini duyurdu. Muharrem İnce'nin liderliğini yaptığı Memleket Partisi'nin Edirne'den milletvekili adayı gösterdiği 4 isimden 3'ü adaylığı bıraktığını ilan etti. YSK'ya dilekçe veren adaylar detaylı açıklamayı pazar günü yapacağını belirtti. Edirne'de Memleket Partisi milletvekili adaylığı için 1. sırada Erdem Bircan, 2. sırada İl Başkanı Oktay Bozkurt, 3. sırada Sami Çakırlar ve 4. sırada Şeydanur Akçay'ı gösterdi. Adaylardan 1. sıradaki Erdem Bircan'ın dışındaki 3 aday çekildiklerini açıkladı. Bozkurt, Çakırlar ve Akça ortak yaptığı açıklamada bugün itibariyle Yüksek Seçim Kurulu'na milletvekilliği adaylığımızdan çekilme dilekçelerimizi vermiş bulunmaktayız. Konuyla ilgili basın açıklamamızı pazar günü saat 14'te parti binamızda gerçekleştireceğiz. Siz değerli basın emekçilerimizin sorunlarını yanıtlayacağız, saygılarımızla ifadelerini kullandı. Muhalefette ayrışmalar devam ediyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde İyi Parti'nin birçok teşkilatında yüzlerce istifa gelmiş, adaylar çekilmiş, CHP'de de aynı şekilde ayrılmalar devam ediyor. CHP'nin listelerinden listeye giren ve birinci önemli sıralardan aday konulan PKK ve FETÖ'cülara tepki gösteren milliyetçi solcular partiden ve adaylıklarından istifa ettiklerini duyurmuştu. Aynı şekilde İyi Parti'den milletvekili adayları da Kemal Kılıçdaroğlu'nun HDP ile kurduğu müttefiklik anlayışının kendi hayat tarzlarına ve milliyetçi hareketin duygularına ters olduğu için adaylıklarından ve parti üyeliklerinden tamamen istifa ettiklerini duyurmuştu. Bu habere bir bugün yenisi daha eklendi. Memleket Partisi'nin Edirne'den adayları 4 isimden 3'ü adaylıktan çekildiğini açıkladı. YSK'ya dilekçe veren adaylar detaylı açıklamayı pazar günü yapacaklarını belirtti.